Merhaba arkadaşlar. Yeni bir dünya oluşturdum. Dedim ki boş verin, ben sıfırdan bir tane daha oluşturayım. Test de vardı arkadaşlar. Bir tane test de yapacağız. O da şimdi duruyor. Yeni dünyaya geçelim. Survivor. Rastgele bir şeyle gerek. Şimdi bugün cütleri alırız. Teker teker şimdi isteyeceğiz. Ama oyun bayağı kasıyor. Optimizasyonu yok ya. Suyun animasyonu kapatabiliyorum. Anahtar full. Şimdi arkadaşlar cütleri alacağız. Şöyle bir sürü cütler için gelir. Şimdi arkadaşlar taş kasacağız. Cütleri yapalım. Demir kazmaya şimdi geçmeyecek. Direkt bir tek taş toplasak önce yeter. Kasıyor bu arada, kusura bakmayın. Aslında iki stek toplasak kaç tane cütler olacak? Demir kazma yapsak iyi aslında. Evet. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? 35. Şimdi bence 38 tane toplayalım yeter. Yani bence bu kadar. Bakalım. 9 cütler geliyor. Bir iki tane daha toplayayım. Bir 12 daha yapalım. 12 olsun. 3 tane daha yapalım. Şimdi <clears throat> tamam. Tamamdır. Şimdi kaç tane cütlerimiz oldu? 12 cütlerimiz var. Bir tane kılıç yapalım. Son üstüne geçelim. Ha. Hatta gelmişken biraz daha cütler yapalım. Arkadaşlar cütler çok nadir oldu. Yani şu anki sürümlerde evet taş kesici yapıyorsunuz ama farklı bir şekli var. Oyun dosyalarında bulunuyor ama Ben yani hileyle alınıyor. Nasıl hileyle de alınıyor galiba. Arkadaşlar yani illegal bir blok. Yani yaratıcıda nasıl alınıyor ben onu bile bilmiyorum. Yani oyuncular çok bilmiyor, yani eski oyuncular biliyor. Bugün 16 tane aldık. Şimdi sonraki sürüme geçelim. Bakın şimdi sonraki sürüme geçince buralar ne olacak? Niye şöyle geliyor? Save as. Şimdi 0.12.1'e geçtik. 0.10'dan 0, alfadan 0.12.1'e geçtik. Şimdi bu sürümü yüklüyoruz yani. Tamam. Arkadaşlar bu bölüm yeni sürüme kadar gideriz diye düşündüm ya. Bir iki denememizde bug oldu. Denizde ama ben direkt hesabımda olmasını istiyorum. Yani var da bir kez aldık arkadaşlar cüpleri. Şu an Survivor'dan devam edebiliriz ama bir daha alacağız. Abi yanlış dünyaya girdim. Ha. Abi bu şey ya, benim önceki deneme. Kapat. Buydu galiba. Tamam evet buydu. Evet cüpler elimizde. Şimdi arkadaşlar bu sürümde şey geldi gördüğünüz gibi. Böyle bu sürümde koyunlar yemek düşüyor. Lan oğlum bunlar nasıl lazım lan? Böyle koyunlarda niye vurmuyorsa derseniz onlardan bir şey düşmüyor. Evet, gün düşüyor sadece. Yatak lazım. Ha, oldu. Bana fake atıyor lan. Sen kimi fake atmak kim oğlum? Sen hayırdır lan? Kaçma lan. İşte bu. Neyse arkadaşlar biraz kasılacağız. Biraz demir eşyaları bence geçelim ya. Başka ne alabiliriz ileride? Mesela bu ne? Poppy Playtime'la bir ilgisi mi var acaba? Ama illa bu sürümde mantarda olacak. Hem sürümde. Dokan adam ne yapıyordu? Böyle yapıyordu. Neyse arkadaşlar. Bizim biraz daha kasılalım. Crafting yapalım bir tane.
Ama taşımız yok. Baltamız biraz odun kasak. Biraz daha gelmiş mi? Şimdi bu tarafa yaptım bakalım. Bence yapılmıyor ya. Bunu böyle. Aa, yapılıyormuş bu sürümde. Benim niye haberim yoktu? Neyse yapılıyormuş, bir daha yapalım. Hazır demir eşya yapacağız ki daha çok cütler yapacağız. Acaba bu sürümde cütler bir işe yarıyor mu? Ha yarıyormuş, tamam. Demir şeker cütleri bir yenileyelim. Şimdi arkadaşlar bizim demir bulup o demirle de demir kazmayla bir sürü taş kazacağız. Ve bir sürü cütler yapacağız. Önceki bölüm az yapmışız, fark ettim. Ben daha çok yapak diyorum. Bakın arkadaşlar yeni sürüme geçtik. Bakın ne olmuş ağaçlar. Ve buradan sonrası galiba yeni sürüm olması lazım diye biliyorum. Neredeyse biraz daha ilerisinde. Böyle işte. Maden yapacağız. Maden girişi bulsak daha hızlı demir buluruz. Daha hızlı demir kazarız. Sonra daha çok taş kazarız. Daha çok çuta yaparız. Azıcık, evet, açlık da var. Crafting yapalım. Aa, iki tane varmış. Yatak craftla. Ne yapacaktık? Fırın yapacağız. <clears throat> Şu an toplayacak kadar şey lazım. Şu an granitmiş. Tamam. Şimdi karnı. Maden girişi varmış bu arada burada. Ama meşale de yapmalıyız. Odun kömür var mı acaba şimdi? Bir bakmak lazım. Neyse ki yanımızda bir ağaç var. Ağaca mesela. İki maden var burada. Evet, iki maden var. Odun kömürü var. Biraz koyalım. Tam kömür yaptık.
Tam girebiliriz buraya. Sonra diğerine gireriz. Orada bir tane daha var. Bakın demir hemen bulduk. Ve daha çok cutter yapacağız. Yani cutter derken taş kesici. Yani arkadaşlar taş kesici şimdi sürümde var ama maalesef eskisi gibi değil. Farklı bir şekli yapmışlar. Kaldığımız yere devam ediyoruz. Ne yapalım, akşam oluyor. Sonra yemek kasarız. Madene gireceğiz. Daha yemek var. Tavuk kesek. Ama maden değilmiş bu. Ha? Onu bana nasıl fake atabilir? Ona fake atıyorlar. Çok sinirliyim sana. Kaçma lan. Kurban bayramı. Arkadaşlar şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi biraz daha demir kasacağız. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Daha çok cutler yapacağız. Bu arada Alfa'ya gitmemize gerek yoktu bu arada. He, Alfa'ya gitmemize gerek yoktu. Şimdi bir tane daha cütte yapalım arkadaşlar. Ha. Demir kazma okey. Değiştirelim yani. Giga chat koyduk. Sonra ne yapıyorduk? Şimdi oh yes demişlerdir. Ne demişlerdir? Ben de bilmiyorum ne demişlerdir. Ne diyorum oğlum?
Ne diyorum ben oğlum? Neyse arkadaşlar. Şimdi size bir kas yapalım. Şimdi biz full demir kazacağız ama ben 5 daha kasacağız. Elmas bulursak elmas da olur. Şimdi alayım. Ben yavaştan buraya kazdım arkadaşlar. Bakın ne yaptık. Arkadaşlar siz yok mu? Ben yanlışlıkla game mode'da kazıyormuş gibi oldu. Şöyle yaptım. Böyle mi? Böyle bir bug oldu arkadaşlar. Yok şimdi olmuyor. Bak. Tabii şöyle oluyor. Şuraya kırarsam. Şöyle. Bir bug oldu da şurada. Domuzluklarda mı onlar? Bilmiyorum, sanki game mode'da gibi kırdı geldi mi? 20 tane stone cutter var. Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi full de arkadaşlar taş kazacağız. Bir sürü stone cutter yapacağız ve aslında sürüm değiştirsek de bir şey olmaz ya arkadaşlar. Ben dünyayı saflı Galaxy 7'ye atarım. Oradaki dünya açık durur, ben bu hesaptan girerim. Bence de iyi fikir. Öyle. Şimdi bizim mekan yapmamız lazım. Bayağı bayağı metal. Yeter. Yolda da arada demir topluyorum arkadaşlar, lazım olacak. Arada seviye kasmam gerekiyor zaten. Laglanacak dünya ben kesmek gerekecek. Bu seviyeler de zaten düşer. Birkaç tane. Şu an dünyada arkadaşlar yeni sürüme geçtiğimde arkadaşlar game mode'da mı kırdı bana öyle? Bug oldu galiba, bilmiyorum. Yok lan, bence normal kırdı, bana öyle geldi. Arada bayağı demir toplayacağız. Full set çekelim. Bunları toplayacağız. Öncelikle yapacağım bir full set çekmek ama. Demir kazma da koyuyor oğlum üstümde. Hazır görüyorsunuz ne kadar kırıyor üstümde.
Şimdi bu demirler pişene kadar crafting'i koyalım. Baya baya bakalım. Tamam. Kaç tane stone cütlerimiz oldu? 31 tane. Bunu bir siteye çıkarırız arkadaşlar. Bir stack 10 tane falan. 32 tane. Ama kaybolabilirim bilmiyorum. O yüzden buraya eve. Baya baya topladık. Yanlışlıkla bol da yaptık. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet abi, şu an bizim oynadığımız şeyde
Özüm oyunda illegal şeyleri yapmaya başlayacağım. Bu setle olacağız da. Şu an 49 tane stone cütler yaptık. Şimdi bunları da diğer telefona aktaracağız. Oradan da Survivor serisine başlayacağız. Devam edeceğiz. Ki arkadaşlar, çünkü niye? Çünkü oyun yani Survivor'ın biraz illegal olsun. Yani illegal bir şey yani. Ben operatöre geç. Yani dünya benim olacak ama operatörü geçemeyecek. Anlamı olmuyor neden. Ve arkadaşlar baya baya stone yaptık. Bir siteye falan çıkarmak üzereyiz. Yani düşünsenize 4 taşla bir tane cütler yapabiliriz. Şu anda arkadaşlar şu anki sürümde cütler var ama şekli değişik. Şu an bizim arkadaşlar aldığımız cütlerle yeni cütlerin şekli farklı olacak. Çünkü ikisinin şeyleri ayrı. İkisinin de şeyleri ayrı diye o yüzden farklı olacak. Hadi bir bakalım. Full set olacağız galiba. Bak. Hadi pantolon yapalım. Tam full set de çektik kendimize. Ne güzel. Sonra elmas bulacağız zaten arkadaşlar. Onu da yeni sürümlerde yapacağız. Yeni sürüme geçmeyi istiyoruz. Yani arkadaşlar görüyorsunuz ilerleyen şeyler yapıyoruz. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız <clears throat> abone olup like atın.
Örümcek olanları keseriz. Bir stack taş kesici yaptık. İşte bu. Arkadaşlar, bir stack tane yaptık. Başardık arkadaşlar. Hatta gelmişken biraz daha yapayım. Belki ev yaparım. Kazma kırılana kadar taş kasılım. Bak, kırıldı. Arkadaşlar, illegal şeyle başardık. Yani kendimle gurur duyuyorum ben. Bir tane de kazma yapalım. Kazmamız kırıldı. Lan. Demirimiz yok. Neyse, taş kazmaya devam ederiz. Şimdi bir stone cutter daha yapalım. Üste çıkalım. Ve son sürüme geçeriz. Böyle bir stack üstüne de 3 tane daha topladık yanında. Arkadaşlar. Arkadaşlar, ben doymuyorum. Bir sürü yapacağım galiba. Arkadaşlar, bir sandık dolusu yapmayı da hedefliyorum. Yeni bir taş demir kazma yaparız. Eğer demir görürsem yolda biraz daha kazarız. Demir kazma yaparız, öyle gideriz. Ya demir alırız, öyle gideriz. Biraz da demir toplayalım. Ha, burada bir örümcek. Bunu da kestik. Evet, kolaydı. Maden de büyük. Ha, buralar topladık galiba. Tamam arkadaşlar, amacımız tamam. Zaten alfaya geçmemize gerek yokmuş. Çünkü arkadaşlar gerek yokmuş. Şimdi bunu o durun, ben geliyorum. Şu iskeleti keselim. Keseriz oğlum ya, kolay. Yani arkadaşlar, baba piroyuz biraz. XP'ler gerek yok da neyse, alalım, belki diğer sanma geç. Arkadaşlar, ben aynen sürüm değiştireceğim için dünya lag'a girecek. O yüzden Samsung Galaxy 7'de de dünya açık duracak. Yoksa böyle videolar çekeceğim. Öncekinden çok topladık ama. Ben alfa sürümde gerek yokmuş geçmek arkadaşlar. Bunu anladım. Geçip boş yere geçmiş oldum. Bir yine 0.14'e geçeyim ya bence. Belki laglanır dünya. He. Arkadaşlar, ben normal bir geçeyim bence. Geçeyim mi geçmeyeyim mi diye düşünüyorum.
Geçmesin mi? Oğlum bunlar niye bir tane bir şey var? Not çok çalışmış. Oyun yaparken. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki sürüme geçeceğiz. Bunu da keselim. Yani bayağı iyi yaptık. Araba bir sonraki sürümde duracak mı bir deneyek. Çölde duralım ya, çöl. Ve bir tane stone cutter. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bu sonraki sürüme geçelim. Yani taş save exit yapıyoruz. Arkadaşlar şu an çok heyecanlı insan ya. Yani onu elde ettik de hangi dünyaydı? Şuydu. Bölümün adına Ayaz Aydemir koyduk. Stone cutter'imiz oldu. Şimdi bir sonraki sürüme geçeceğiz. Bakalım ne olacak. Ve sonraki sürüme şimdi geçeceğiz. Açını boş ver. Çıkalım. Save exit. Dünyayı kapat. Ya da arkadaşlar ben bu videoyu kapatayım. Şimdi diğer şeye yollayacağım. Ben buradaki sürümü kuracağım. Daha Microsoft hesabımı gireceğim. Kontrolleri yapacağım. O yüzden videoyu şimdi kapat. Şöyle oyunu yaptım. Dünyanın kopyasını oluşturdum. Şu an Galaxy A7 oyuna giriyor. Heh, çıktı. Deneyeceğiz. Bakalım çalışmış mı? Arkadaşlar alfa sürümüne gitmeme gerek yok mu zaten? 0.12.1 sürümü zaten çalışıyormuş. Öyle bir şey varmış. Ben sanıyorum alfa sürümünde var. Unutmuşum, bayağı unutmuşum arkadaşlar. Çünkü eski sürümlerde ben 0.12 ile oynamıştım diye hatırlıyorum. O zamanlarda da vardı son şey. O zaman nerede hatırlayacağım? Nice. Şu an oyuna girdi de ben karakter. Ve blok kıramıyor arkadaşlar Samsung Galaxy A7. Eğer ben kendime operatör alırsam oyun hileler aktif olacak. O yüzden ben kendimi kestireyim. Kendi kendime. Neredeyim ben? Ha, XP'den görebiliyordum, doğru. Çölün oraya gidelim. Samsung Galaxy A7 orada şu an. Oraya yükleyeyim dünya. Çünkü dünyanın sahibi hiçbir şey kıramıyor. Bakın ben kırabiliyorum. İstediğim şeyi. Eğer ben operatöre geçersem diğerinde dünyanın hileleri açılacak. Yani hile açılırsa da derler ki hileyle aldın falan diyecekler. Şu an hileler kapalı, o yüzden operatöre geçmiyor. Şuradayım. Burada demir setim gördüğünüz gibi.
Bu şey benim diğer hesabım arkadaşlar. Evet, taş kesici burada ama bir işe yaramıyor. Şimdi kendimi öldüreceğim. Durun bir dakika. Ve arkadaşlar, veremiyorum. İlla yumrukla keseceğiz. Eşya da atma yetkisi kapanmış. Dur ben bunu dur biraz ileri gitsin. Ama bak bu sefer hızlı koşmuyor karakter arkadaşlar. Lag'da bazen oluyordu. Şu an A7'ye bakın, canı 3.5. Ve bir vuruş ve son vuruş. İnşallah alalım GG arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kestik kendimi. Kendi kendimi kestim gördüğünüz gibi arkadaşlar, GG. Ben bundan sonra GG derim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi artık başardık. Bu bizim Survivor dünyamız. Gördüğünüz gibi hileler kapalı. Zırhımızı giyelim. Şöyle yapacağız, şöyle yapacağız, şöyle yapacağız, şöyle yapacağız. Ve elimde ne var arkadaşlar? Ve o illegal blok elimde arkadaşlar. Evet. Şunu da alalım bari. Bakalım düşüyor mu? Düşüyor. Eski sürümdeki taş kesici arkadaşlar. Şu anki sürümdekiler testere gibi. Başladık arkadaşlar bu illegal şeyi de gördüğünüz gibi. Bakın yatan şekli güzelmiş. Kırmızıydı bu. Beyaz olmuş. Şu anda kırmızı da yapabilirim ama değişmiş. Bu. Arkadaşlar bir stekten bir stek bir tane 3 tane de taş kesicimiz var gördüğünüz gibi. Burada deve var. Bende eğer var mıydı? Yoktu. Burada bir devemiz var gördüğünüz gibi. Oğlum yeni sürümlerine gelmiş. Ama galiba eğer gerekiyor. <clears throat> Arkadaşlar şu anda başladık. Dur Handy'ye söyleyeyim. Handy illegal eşya var bende. Eski sürümlere gitsin. Şu Bendi'ye de göstereyim arkadaşlar. Handy oyunu bitirmiş. Ha geliyorum geliyorum, ben de önümdeyim. Handy'ye de bir gösterelim. Bir baksın.
0.12.1 sürümünden aldım. Bununla nasıl taş keserim? Taş kesicinin eski versiyonu. 64, 67 tane var bende. Biz arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Beni takip etmeyi unutmayın. Şimdi buraya bir base yapalım. Küçük bir base. Şimdi bu base'imiz olacak. Devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Şimdi oyundan çıkıyorum. Bay bay.